Saçınızı desteklemek istiyorsanız bir kere aldığınız ürün içerisinde mutlaka çinko, demir, biyotin olmalı. Biyotin yüksek miktarlarda olmalı. E, Trixowell Advanced e, tabletler içerisinde iki bin beş yüz mikrogram kadar bir biyotin var. Günlük alınması gereken miktarın üstünde ama pek çoğumuzda bu eksiklik olduğu için iyi bir destek sağlıyor. Aynı zamanda saç dökülmesini doğal yolla durduracak olan, e, sizin de çok iyi bildiğiniz D H T dediğimiz dihidrotestosteronu bloke eden saw palmetto var içerisinde. E, ısırgan otu ekstresi var, yeşilçay ekstresi var. E, aynı zamanda D H T'yi engelleyen kabak çekirdeği ekstresi var ve üzüm ekstrakt, ekstraktları var. Aynı zamanda at kuyruğu ekstresi var, B, B altı vitamini var, folik asit var, C vitamini var. Bunların tamamı içerisinde olduğu zaman, e, diyebiliriz ki en iyi destek ürünlerinden bir tanesi.